Bismillahirrahmanirrahim. Biz daha önce ne dedik? Elhamdü huve senâ'u alel cemilil ihtiyariyi min nimetine gayriha. Dedik yani. Efendim, demek ki hamd nedir? Efendim, senadır cemilin üzerine, yani iyi, güzelin mesela güzel fiilin üzerine ki el ihtiyari, ihtiyari yani iradeye bağlı. Efendim, min nimetin yani min in'ami nimetin. Nimetten olsun veyahut da gayrisi olsun. Yani nimet karşılığı da olur. Nimet karşılığı olmadığı da olur yani. Yani ister nimet olsun, ister gayrisi olsun. Efendim, hamd demek ki övgü bir senadır. Bir mesela efendim sena da zikrül hayırdır. Hayrı zikir etmektir. Efendim <clears throat> iyi fiilin mesela ihtiyari iyi fiilin üzerine efendim bir senadır. Şimdi elhamdü mesela bize ne diyecek? Ve ref'u bil ibtidai. Elhamdü mübteda efendim ve haberuhu lillahi yani. Yani muhtasun lillahi. Hamd Allah'a mahsustur. Aslı nedir? Ve asluhu en-nesbu yani. Aslı da nasıbdır yani. <clears throat> Ve kad kuriye bihi yani. Onunla da okunmuştur yani. Aslı nasıl? Demek ki yani efendim nahmedullah'el hamde yani. Allah'a hamd ediyoruz efendim. Burada efendim ve innema udile anhu, bu sefer niçin yani ile ref'i, niye ref'a mesela dönülmüştür? Liyedulle ala umumil hamdi ve sebati. Ta ki yani hamdın genelliğine delalet etsin ve sebat devamına delalet etsin. Çünkü cümle-i ismiye efendim sübut ve devam vardır cümle-i ismiyede. Cümle-i fiiliye de hudus, teceddüd ve hudus vardır. Dune teceddudihi ve hudusihi. Yani umumul hamd ve sebatı üzerine delalet etsin. Dune teceddüdi, teceddüdü üzerine ve hudusihi, hudusi üzerine efendim delalet etmesin. Yani teceddüd yenilenme, efendim hudus da sonradan oluşma. Demek ki efendim bu efendim nasb'den ref'a dönülmesi bunun içindir yani. Cümle ismiye efendim devamı ister. Efendim o umumul hamde zaten o elif lam'dan yani istifade ediliyor efendim. Ve huve minel masadirilleti, öyle masdarlardan ki tunsebu bi ef'alin mudmaratin. Yani mukadder efendim fiillerle mensup olan masdarlardandır mesela. Hamden, şükren, efendim sakyan, efendim yani ra'yen, bunlar la tekadu yani yaklaşmaz, tusta'melu ma'aha, o fiillerle yani efendim kullanılmaya yaklaşmaz. Yani efendim neredeyse onlarla yani kullanılmaz yani. Kendileri zaten kafi geliyor. Efendim, o fiillerine de delalet ediyor. Ve tarifu tarifihi onda lil cinsi. Efendim cins içindir. Yani cins hakikat. Ve manahu, onun manası nedir? Efendim manası efendim el işaretu işarettir ila ma, o şeye ki ya'rifuhu efendim biliyor. Efendim biliyor. Kim biliyor? Efendim kullu ahadin. Bütün herkes ki ennel hamde, hamd nedir? Ma huve nedir? Ne olduğunu efendim bilene işarettir yani. Efendim, demek ki yani el işaretu ila enne medlulel lefzi ma'lumun yani. O lafzın mesela medlulun manası malumdur. Hadirun fi zihni sami yani. Sami'in yani dinleyenin zihninde hazırdır. Yani ona mesela işarettir. Efendim, demek ki tarifin manası, bak mesela Şihab ne diyor? Femâne tarifi huna el işaretu işarettir ila ma'lumiyeti mefhumil hamdi. Efendim hamdin efendim mefhumunun malumiyetine, malum oluşuna işarettir. Diyor lel işaretu ila ma ya'rifu kullu ahadin min ennel hamde ma huve. Yani demek ki bunu kabul etmemiş. Fe fil ibadeti tesamuhun yani. Bir tesamuh vardır efendim. Ve kennehu ala hasbi mudafin yani. Hasbi mudaf üzeredir. Ey malumiyete ma ya'rifu kullu ahadin yani. Öyle diyeceksin. Ve manahu el işaretu ila ma ya'rifuhu yani el işaretu ila malumiyeti ma ya'rifuhu kullu ahadin. Yani her efendim kesin efendim bildiği o malumiyetine efendim malum oluşuna işarettir. Efendim. Evet. <clears throat> Tabii ki mesela el-ülam cinsu hakikat ahd-i zihni, ahd-i harici bizde istigrak içindir. Bunlar devamlı mesela o kitaplarımızda yani <clears throat> efendim geçmiştir. Alet kitaplarımızda, nahva kitaplarım, nahve dair olan kitaplarda hep geçmiştir. Bunları biliyorsunuz yani. Efendim.
Ahdi zihni ne olduğunu, ahdi harici ne olduğunu, efendim ondan sonra cins-i hakikat ne olduğunu, istigrak ne olduğunu biliyorsunuz efendim. Evet. <clears throat> Evlil istigraki bak veya istigrak içindir. Yani kullu ferdin min efradil hamdi lillah yani. İzil hamdu fil hakikati. Çünkü fil hakika hamd yani o övgü kulluhu tamam lehu Allah'a aittir. İzma ma min hayrin. Biz senadır ya, demek ki zikrul hayırdır. İzma min hayrin illa ve huve mulihi. Hiçbir hayırlı mesela şey yoktur ki Allah Celle Celaluhu onun mulisi olmasın yani. Mulisi yani mu'tisi, vereni olmasın. Yani ma min hayrin, hiçbir hayır yoktur ki illa ve huve mulih. Ancak mesela o onun mu'tisidir, vereni odur yani. Efendim, bi vasfin ev bi gayri vasfin. <clears throat> Demek ki izma min hayrin illa ve huve mulihi. Hiçbir hayır yoktur ki Allah onun mulisi olmasın yani. Değil mi? Yani mu'tisi olmasın. Demek ki her hayrı mesela veren Allah'tır yani. İster bir vasfin vasıta olsun, vasıtalı ev bir gayri vasfin. Yani diyelim ki vasıtalı veya vasıtasız. Yani sen mesela bir şey yaptığın zaman da yine mesela faali hakiki Allah'tır Celle Celaluhu. Senin vasıtanla mesela onu ulaştırıyor. Yani bir iyilik yapıyorsun birisine. Efendim Allah Celle Celaluhu'nun mülkü zaten onundur, mal onundur, hazine onundur. Biz bekçiliğini yapıyoruz. Efendim sultan mesela bekçisine emir veriyor, bunu ver diyor. Efendim sen veriyorsun hazinesinden. Mal da onundur, mülk onundur, her şey onundur efendim. Onun için yani ne gibi bir şeyler, bir hayır bir şeyler oldu mu efendim kimden sadır olursa faali hakiki Allah'tır. Çünkü o kudreti veren odur, o malı veren odur. Efendim ve Allah Celle Celaluhu emir veriyor. Sana verdiğim şeylerden de infakta bulun yani. Efendim <clears throat> ne olursa yani o verdiğim şey mesela mimma razaknakum yani orası umumi ifade ediyor. Demek ki mal olsun, efendim akıl olsun, fikir olsun, sanat olsun, efendim sıhhat olsun, neyse onları Allah yolunda sarf etmemiz gerekiyor.
Kema kâle, nitekim Allah buyurmuştur. Ve mâ bikum min ni'metin fe minallahi. Yani sizde olan herhangi bir nimet varsa o hepsi de Allah'tandır yani. Bu herhalde Nahl suresindedir. Tamam. Ve fihi iş'arun, bunda bir iş'ardır, ilam vardır. Bi ennehu teala, Allah Celle Celaluhu hayyun, haydır. Efendim, hayat sahibidir. Kadirun, kadirdir. Her şeye kadirdir. Müridün, müriddir. Efendim, irade edendir. Neyi irade ederse de efendim onu yapandır. Yapmaya kadirdir. Alimin alimdir. Her şeyi bilir. Külliyatı, cüziyatı, her şeyi bilir. İzil hamdü, çünkü hamd la yestahikuhu, müstahak olmaz ona illa men kâne haza şe'nehu. Ancak bu onun şe'ni olan yani. Ancak mesela böyle mesela sıfatlarla muttasıf olan hamde müstahaktır. Ve kuri'e elhamdülillahi, elhamdülillahi bitba'i dali elvale ellame. Yani dalı lama efendim tabi etmekle elhamdülillahi yani. Burada cerr civar yani. Demek ki öyle okunmuştur. Ve bil aksi, bu sefer elhamdülillahi. Öyle de tam tersine efendim yani aksine mesela efendim nasıl ki efendim dalı ilk önce lama tabi kılıyorsan bu sefer efendim lamı dala tabi kılıyorsun. Elhamdülillahi. Efendim ve bilaksi tenzilen lehuma, onları mesela indirmek efendim min haysu innehuma yustamelani ma'a, yani bir beraberce kullanıldıkları için onları tenzil ediyorsun, indiriyorsun. Menzilete kelimetin vahidetin, tek bir kelimenin mertebesine indirmek için böyle mesela okunuyor.